Evet. Arkadaşlar cebirsel ifadeler konusunu anlatacağız bu derste. Aşağıdaki kitaplıklardan birinde 3 matematik kitabı ile 4 Türkçe kitabı, diğerinde 5 matematik kitabı ile 2 Türkçe kitabı vardır. Yani birincisinde 3 matematik, 3M, 4T, diğerinde ise 5M ve 2T varmış arkadaşlar. Bunların buradaki bütün kitapları yeni bir kitaplığa koyuyoruz ve bu yeni kitaplıktaki matematik Türkçe kitaplarına ait cebirsel ifadeyi yazınız demiş. Bakın matematikleri bir arada toplamamız gerekiyor değil mi? Çünkü benzer terimler burada matematik ve 3 matematik ve 5 matematik olduğundan bunu nasıl yazar arkadaşlar? 3 matematik artı 5 matematik, ikinci kitaplıkta ise 4 Türkçe artı 2 Türkçe şeklinde. Burada toplam 8 matematik ve 6 Türkçe vardı. Burada benzer terimleri yan yana yazmayı, benzer terimleri beraber toplayabileceğimizi söylüyoruz. Böyle cebirsel ifadeler dediğimiz zaman mesela 3 matematik 3M artı 5M artı 4T artı 2T arkadaşlar bir cebirsel ifadedir. Neden? Çünkü değişkenler içerir. Yani bilinmeyenler içerir. Burada değişkenler M ve T'dir arkadaşlar. Bilinmeyen içeren ifadelere cebirsel ifadeler diyoruz. Cebirsel ifadelerde bazı ifadeler benzer ifadelerdir. Bunları da diyoruz ki benzer ifadeleri beraber yazıp toplayabiliriz arkadaşlar. Bakın benzer terimlerdir. Şu arasına artı eksi yazdığımız her şeye terim denir. Bakın bu birinci terim, bu ikinci terim, üçüncü terim ve dördüncü terimdir. Fakat benzer terimleri bir arada yazarsak ne olur? 3M, 5M daha 8M artı 4T, 2T daha 6T diye de yazabiliriz. Bakın buradaki 8 ve 6 cebirsel ifademizin kat sayılarıdır. Yani biz kat sayılar dediğimiz zaman, şu değişkenlerin yanındaki kat sayıları düşüneceğiz. Yani 8 ve 6 bizim kat sayılarımızdır. Değişkenler dediğimiz zaman da ifadedeki değişkenler M ve T'dir değil mi? Terimler neler peki? İfadedeki terimler, cebirsel ifadedeki terimlerse 8m ve 6t'dir diyoruz arkadaşlar. Bir de sonuna mesela şöyle 5 gibi bir şey eklesek. Bakın değişkensiz terim de bir terimdir. Buna da sabit terim diyoruz arkadaşlar. Sabit terim de 5'tir diyoruz. Aynı zamanda katsayıları yazarken bu sabit terimi de yine katsayı olarak düşüneceğiz. Devam edelim. Demek ki benzer terimler, benzer ifadeler beraber yazılıyor. Bakın cebirsel ifadelerde değişkenlere aynı olan terimlere benzer terim deniliyormuş. Cebirsel ifadelerde toplama işlemi yapılırken benzer terimlerin katsayıları toplanır. Değişkene katsayı olarak yazılır diyoruz. Yani yine bir örnek yazsak mesela. İşte 3x artı 4y eksi x artı y artı 3 olsun. Bakın burada kaç tane terim var dersek arasında artı eksi olan her şey, yani artı eksinin arasındaki her şeye terim diyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane terim vardır. Bakın terimler nelerdir burada? 3x virgül 4y bir terim, eksi x. Bakın burada terimi alırken eksisiyle beraber almanız lazım. Y bir terim ve 3 de bir terimdir. Peki değişkenler nelerdir dersek? Değişkenler, hemen onları da yazalım. Değişken neydi? Bilinmeyenlere değişken deniliyor. Burada demek ki x ve y nedir burada? X ve y değişkendir arkadaşlar. Katsayılar dersek, katsayılar, bakın katsayılarda değişkenlerin başındaki sayılara katsayı deniliyor. Mesela 3, 4. Bakın bu eksi x'in başında aslında görünmeyen bir 1 vardır. Yani herhangi bir sayı yazmıyorsa bir sayının başında, bir değişkenin başında herhangi bir sayı yazmıyorsa biz orada ne var diye kabul edeceğiz. 1 var kabul edeceğiz. Tabii işaretiyle beraber alıyorduk her şeyi. Eksi 1 yine bir katsayıdır. Bakın y'nin de yine başına bir şey yazmadığı için gizli bir 1 var diyoruz. 1 burada y'nin katsayısı ve 3 de yine katsayıdır. Az önce ne dedik? Dedik ki benzer terimleri, yani burada elma armut hesabı gibi düşünebilirsiniz. Yani x'leri elma gibi düşünün. İşte y'leri armut gibi düşünün. Bakın bunlar kendi içerisinde toplanabilir yani. 3x eksi x, yani 3 elmadan bir elma çıktı gibi düşünün. Ne oluyor? 3x'ten x çıktı. 2x artı, bakın 4 armut, 1 armut daha 5 armut değil mi? O zaman 4y artı y ne olacak? 5y olacak artı 3. Yani bizim cebirsel ifademizi benzer terimleri, bakın sadece benzer terimleri beraber yazabiliriz. Beraber toplayabiliriz katsayılarını. Benzer terimleri bir arada topladığımız zaman bizim ifademiz 2x artı 5y artı 3 halini alır arkadaşlar. Devam edelim.
A sınıfında 4 erkek, hemen 4E yazıyorum. 5 kız, 5K. B sınıfında 5 erkek, 5E, 3 kız vardır, 3K. A ve B sınıfındaki tüm öğrenciler C sınıfında toplanıyor. Buna göre A, B, C sınıfındaki sınıflarına ait cebirsel ifadeleri yazınız demiş. Bakın bunları toplarken tabii 4E artı 5K A sınıfındaydı. Artı B sınıfından 5E artı 3K geldi. Ne dedik? Benzer terimleri beraber toplayabiliriz. 4E, 5E daha 9E. 5K, 3K daha artı 8K. Bakın ne yaptık? Benzer terimleri beraber toplamış olduk arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki masalardan birinde 5 çatal, 2 kaşık, 5Ç, 2K yazıyorum. Diğerinde 4 çatal, 4Ç, 6 kaşık varmış, 6K yazıyorum. Bu masalardaki çatal ve kaşıklar toplanarak üçüncü bir masaya koyuluyor. Yani az önce yaptığımız şeyin benzeri değil mi? Ama toplarken ne yapacağız? Benzer terimleri, bakın çatalları beraber, kaşıkları beraber toplamamız lazım. Elma ile armutu birbirine karıştırmamamız lazım. 5 çatal, 4 çatal daha, 9 çatal artı 2 kaşık, 6 kaşık daha, 8 kaşık olacaktır. Bakın burada 9Ç artı 8K bir cebirsel ifadedir. Neden cebirsel ifadedir? Bilinmeyen içeren terimleri olan ifadelere ne diyoruz biz? Cebirsel ifade diyoruz. 3x eksi 1 ve 2x artı 3 cebirsel ifadelerini cebir karoları ile modelleyerek toplamlarını bulunuz demiş. Bakın bu cebirsel ifadeleri dikdörtgenle, işte kareyle gibi şekiller veya yuvarlakla modelleyebiliyoruz. Nasıl? Mesela x'leri şöyle bir dikdörtgenle modellemiş olalım. Mesela bir kenarı 1, bir kenarı x olduğunu düşünün. Bunun alanı x'tir değil mi? X çarpı 1. Kısa ve uzun kenarını çarpıyorduk. O zaman dikdörtgenleri kareyle modellersek, bakın kaç tane x var? 3 tane. O zaman 3 tane, pardon, dikdörtgenle kare modellersek 3 tane dikdörtgen yapmam lazım. 1, 2, 3. Eksi 1'i de mesela şöyle karenin içerisine eksi yazalım. Bu da eksi 1'in modeli olsun. Bununla artı 2 tane x'i nasıl modelleyeceğim? 2 tane dikdörtgenle modelleyebilirim. Artı 3'ü de içerisine artı yazan kareyle, 3 tane kareyle modellemiş olalım. Şimdi bunları toplarken arkadaşlar ne yapacağım? Dikdörtgenleri beraber toplayacağım. Kaç tane dikdörtgen var toplamda burada?
1, 2, 3, 4, 5 tane dikdörtgen var değil mi? O zaman bu 5 tane dikdörtgen bize neyi ifade eder? Bir tane dikdörtgeni x olarak modellemiştik. 5 x'i ifade eder. Şimdi kareleri de toplarken bakın bir tane eksiyle bir tane artı birbirini götürdü. Kaç tane? 2 tane artı karemiz kaldı. 1, 2 tane artı karemiz kaldı. Bunların toplamına da 2 dersek demek ki bu iki tane cebirsel ifadenin toplamı neymiş? 5x artı 2'ymiş arkadaşlar. 5x artı 2'ymiş. Peki şöyle bir şey olsaydı mesela bakalım ne olacak? Mesela burası eksi 4 olsaydı. Eksi 4 olsaydı o zaman 4 tane eksimiz olacaktı değil mi? 4 tane eksimiz olacaktı. Ne olacaktı? Bir eksiyle bir artı birbirini götürdü. İşte bir eksiyle diğer artı birbirini götürdü. Bir eksiyle diğer artı birbirini götürdü. Bir tane eksimiz kaldı. Bakın burada bu durumda bir tane eksimiz kaldı. Yani şöyle bir tane eksi yazdım. Onu da eksi 1 ile ifade ediyoruz. O zaman sonuç ne olurdu bakın? 5x eksi 1 olurdu. Buraya dikkat ediyorsunuz. Demek ki eksi 4 ile artı 3'ü toplarken neden eksi 1 yapıyor? Buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Neden çıkartma yapıyoruz? Buradan anlayabilirsiniz. Devam edelim. Evet. Artı kare artı 1'i ifade ediyormuş. Eksi kare eksi 1'i sembollüyormuş. Güneş de x'i sembollüyormuş. Buna göre aşağıdaki modelleri verilen cebirsel ifadelerin toplamlarını bulup sonuçlarını modelleyiniz demiş. Bakın bir tane güneş burada var. iki tane de burada var. Üç tane güneş diyelim veya üç tane yuvarlak diyelim. Artı bir, iki tane artı burada var. Bir tane artı da burada var. Üç tane bir, iki, üç tane de artı var. Bu artılar artı 1'i ifade ediyordu değil mi? O zaman ne olur? Güneşlerde x'i ifade ettiğine göre bu ne olur? 3 güneş yani 3x artı 3 tane 1 artı 3'ü ifade eder. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer burada mesela 3 tane eksi olsaydı ona göre bu eksilerle artıları birbiriyle götürüp sonucu ona göre yazardık. Dikkat edin. Evet. Bir tane de tabii eksili bir işlem yapmış. Buna da bakalım. Evet, 3 tane güneş. Güneşler x'ti değil mi? 3x artı 2 tane kare artı 2. Evet, 2 tane güneş 2x'tir. Çünkü bir tanesine x demiştik. Bir tane de eksi kare eksi 1. Bakın bunları topladığımız zaman toplayalım bakalım ne oluyor. 3 tane güneş burada, 2 tane de burada, 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Artı, bakın bir kareyle artı kareyle bir eksi kare birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? Bir tane artı kare kaldı. Artı bir tane kare kaldı. O zaman sonuç ne oluyormuş bakın? 2, 4, 5 tane güneş yani 5 tane x artı 1 kareye de 1 demiştik. Artı 1 diye gösterebiliriz veya modelleyebiliriz arkadaşlar. Burada ne olacak? 3 tane güneş var. O zaman 3x diyelim. Artı artı 2 kare artı 2 yapar. Çünkü 1 kareye artı 1 demiştik. 1 eksi kareye de eksi 1 demiştik. Bu tarafa da ne diyeceğiz arkadaşlar? 3 tane güneş yani 3x artı tabii ki burada 2 tane eksi 1'imiz var. Eksi 1, eksi 2 değil mi? Eksi 2 diye yazacağım. Şimdi toplarken toplam pardon burası 4 güneş olacaktı. 4 güneş yapalım. Evet, toplarken 4 güneş buradan, 3 tane buradan, 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane güneş. Artı, bakın bu bir artı ile bir eksi birbirini götürür. Bir artı ile bir eksi birbirini götürür. 0 kaldı mı? O zaman yazmaya gerek var mı sıfırı? Yok. Demek ki sonucumuz ne olacak bakın? 7 tane güneş yani 7 tane x olacak. Yani burada artı ile eksi, artı 2 ile eksi 2'nin toplamı neden 0 oluyor? Modelleme yöntemiyle ispatlamış olduk arkadaşlar. Evet, burada ne olacak? Bakın 2 güneş 2x'tir. Eksi 3 tane kare eksi 3'tür. 2 güneş 2x'tir. Artı 1 tane kare de artı 1'dir. Şimdi toplarsak 2 güneş 2 güneş daha 1, 2, 3, 4 güneş yapar. Şuradaki artı kare ile eksi kare birbirini götürsün. Kaç kaldı yani elimde ne kaldı? Eksi 2 tane kare kaldı. Yani eksi 2 kaldı. Yani artı eksi 2 de diyebilirsiniz. Artı ile eksinin çarpımı ne de olsa 2, eksi yapacak. Onu da nasıl modelliyorum? 1 eksi 2 eksi kaldı elimde. Bak kaç tane güneş var? 4 tane. O zaman 4x diye yazıyorum. 2 tane de eksi kare var. O zaman eksi 2 yazıyorum. Bir tanesi eksi 1'di. 2 tane eksi 1'i eksi 2 diye yazıyorum. Devam edelim. Evet, cebirsel ifadeleri nasıl topluyoruz? Bununla ilgili bahsettik. Ne dedik? Benzer terimleri beraber topluyoruz dedik. Benzer terimleri beraber topluyoruz. Biliyorsunuz parantezin başına artının herhangi bir ifadesi yok arkadaşlar. Herhangi bir artı, etkisi yoktur cebirsel ifadeye. Yani parantezin başına artı varsa parantezi silebilirsiniz. Sıkıntı yok. O zaman 6x ile 5x'i toplarsam burada elma armut hesabı yapıyorduk değil mi? Benzer terimler aynı cinsten oldukları için burada 5 elma ile 6 elmayı topluyormuş gibi topluyoruz. Ne oluyor? 11 tane x yapıyor arkadaşlar burada. Eksi 3 yazıyor. Evet, devam edelim. Yine dediğim gibi bakın artı parantezlerin başına artı olduğu için hiç parantez yokmuş gibi işlem yapıyorum. 7n, 3n benzer terimler değil mi? Benzer terimler. <clears throat> O yüzden toplamlarını 10n diye yazabilirim. Artı 2 artı 1 ne yaptı? Artı 3 yaptı. Bakın yine parantezlerin başında artı olduğu için hiç parantezleri görmüyorum.
Ne oldu o zaman? Eksi 4n artı 2n daha. Bakın eksi 4n artı 2n daha. Yani 2 tane n buradaki eksi 2n'yi götürüyor gibi düşünün. Geriye ne kaldı? Eksi 2n kaldı. Eksi 2n. Artı 3 eksi 10. Buradaki 3 tane artı buradaki 3 tane eksiyi götürüyor. Geriye eksi 7 kalıyor arkadaşlar. Eksi 2n eksi 7 diye yazabiliriz. Bunu yine parantez yokmuş gibi yazalım. X bölü 3 artı x bölü 2. Bakın artı 1 ile eksi 1 birbirini götürür. Paydalarını eşitliyoruz değil mi? Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletmem lazım. 2x artı 3x bölü <clears throat> 2 kere 3 6. O da ne yaptı? 5x bölü 6 yapmış oldu. Devam edelim. Benzer terimden bahsetmiştik arkadaşlar. Yani isterseniz bunları geçelim. Yaptık zaten bunlardan. Yani bir iki tane yapalım. Evet, eksi 4x artı 2x. Bunlar benzer terim olduğu için beraber toplayabiliriz demiştik. Bakın artı 2 buradaki eksi 4'ün içindeki iki tane hani eksi kutucuğu ne yapıyor? Hani modellemiştik ya. Götürüyor. Geriye eksi 2 tane kutucuk kalıyor. Yani eksi 2 x kalıyor. Artı 6 eksi 2 ne yapar? Artı 4 yapar. Devam edelim. Eksi 2x artı 4'müş toplamımız. Burada ne olacak? Yine benzer terimimiz eksi 6n ile artı 12n. Bakın sadece katsayıları topluyorum. Artı 12 eksi 6 daha. Yani 12'den 6 çıkartırsam geriye kaç kalır? 6. N'yi yazıyorum. Eksi 4 eksi 5. Bakın bunların hepsi eksi olduğu için ne yapacağım? Toplayacağım. Yani şöyle düşünün. 4 tane eksi kutucuğum var burada. Eksi, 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 eksi. 5 tane de eksi kutucuğum burada var. 4, 5. Bakın şimdi bunları toplayacağım. Yani eksi 4, eksi 5 ne yapar? Bakalım kaç tane kutucuk var? 9 tane eksi kutucuk var. Bakın 9 tane eksi kutucuk var. O zaman ben bunu nasıl yazmam lazım? Eksi 9 diye yazmam lazım. Yani eksi 4, eksi 5 ne yapar arkadaşlar? Eksi 9 yapar. Ama mesela bir tanesi artı, birkaç tanesi mesela artı olsaydı nasıl düşünecektim? Bu artılar eksileri götürüyormuş gibi düşünüp geriye kalanı yazacaktım. Tamam, bunlara dikkat edin. <clears throat> Evet, cebirsel ifadelerde çıkarma işlemi çok önemli arkadaşlar. Buraya dikkatinizi verin. Bir manavın tezgahında 8 tane elma, 8 elma ve 6 armut vardır. Artı 6 armut. Elmaların 5'i, armutların 4'ü satılıyor. Yani satıldığı için bunları çıkartacağım değil mi? Eksi diyorum. Elmaların 5'i 5E 5E armutların 4'ü artı 4A yazıyorum. Bakın burada parantez eksiği açmayı öğreneceğiz. Sattıktan sonra geriye kalan ifadeyi bulun demiş. Arkadaşlar eğer parantezin başına artı varsa hiç parantez yokmuş gibi davranabiliriz demiştim. Fakat parantezin başına eksi varsa iş öyle olmuyor arkadaşlar. Parantezin başındaki eksi içerideki bütün ifadeleri işaret değiştirir. Bakın içerideki bütün ifadeleri işaret değiştirir. Mesela burada A, hiç E artı 6A. Bakın eksi parantez açmam gerektiği için parantezin başında eksi varken her şeyi işaret değiştiriyordum. Eksi 5E eksi 4A. Şimdi benzer terimleri beraber yazalım. 8E'den 5E çıktı. 3E 6A'dan 4A çıktı. Artı 2A. Demek ki sonuçta kalan meyvelerimizin cebirsel ifadesi 3E artı 2A'ymış arkadaşlar. Parantezin başındaki eksi demek ki önemliymiş değil mi? Evet, hemen sorularımızı yapalım. Bitireceğim dersi. Bir kırtasiyede 12 kalem, 12K diyelim. 8 tane silgi var. Artı 8S. Kalemlerden 5'i silgilerden 6'sı satılıyor. Satıldığı için bunu bakın. Eksi parantezinde yazıyorum. 5 kalem 5K artı 6 S satılıyor. Bakın yine ne diyorum? Parantezin başında eksi varsa diyor. Bakın 12K artı 8S. İçerideki her şeyi işaret değiştiriyorum. Artı 5'i eksi 5 yapar. Eksi 5K. Artı 6'yı eksi 6S yapar arkadaşlar. O da ne olur? 12K'dan 5K çıkarsa bakın benzer ifadeleri çıkartabiliyordum. 12K'dan 5K çıkarsa 7K yapar. 8S'den 6S çıkarsa artı verilmiş. Kalemlerin 5 tanesini 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bir şekerlikte 6 tane portakallı, 10 tane limonlu şeker vardır. Ayşe 3 portakal hemen yazalım. 6 portakal, 10 tane limon. 10 L şeker var. Ayşe 3 portakallı 2 limonlu şeker yiyor. Yani o zaman eksi parantezinde yazacağım 3 portakal artı 2 limonu.
Ayşe şekerlerini yemeden önceki şeker sayısı Ayşe'nin yediği şeker sayısını ve kalan şeker sayısını ifade eden cebirsel ifadeleri yazın. Şimdi şekerleri yemeden önceki şeker sayısı 6P artı 10L. Bu yemeden önceki değil mi? Yemeden önce. Yediği şeker sayısını ifade eden 3P artı 2L'dir. Kalan şeker sayısını bulmak için ne yapıyoruz? Burada eksi parantez açacağız. 6P artı 10L. Eksi parantezi nasıl açıyorduk? İçeriye eksiyi dağıtıyoruz. Yani her şeyi işaret değiştiriyor eksi. Eksi 3P eksi 2L. Her şey tersine dönüyor. Bakın 6P'den 3P çıktı. Benzer ifadeleri çıkartabiliyorduk. 3P kalır. 10L'den 2L çıktı. 8L kalır. Demek ki şekerleri yedikten sonraki şeker sayısı neymiş? 3P artı 8L'ymiş arkadaşlar. Evet, burada kaldık arkadaşlar. Haftaya kaldığımız yerden beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.